Okulda muazzam bir emek vardı. Hani özellikle ben mesela WhatsApp'tan kimi zaman soru attığım zaman gecenin 1.30'unda bana cevap geliyordu mesela. Bu Türkçe, tyt Türkçe'de 35'e 5. Sosyal bilimler full tyt. Matematikte 36 doğru 3 yanlış. Ondan sonra fen bilimlerinde 18 doğru 2 yanlış. Ondan sonra Türk Dili ve Edebiyatı'nda 24 doğru 0 yanlış AYT'de. Tarihte 10 doğru 0 yanlış yani full. Edebiyat ve tarih bu full. Coğrafya 1, 5, ya 5 doğru 1 yanlış. Dil puanım şurada aşağıda gösterildiği gibi bu ham puanda 500 birinci olmuşum. Bir de yerleştirme puanı var. Bu da burada 5. olmuşum çünkü karne puanı ekleniyor. Karne puanında benim 96,5 ortalamam vardı 4 senenin ortalamasını aldığımızda. Öyle olunca orada biraz geriye düşmüşüm. O nedenle 5. olmuşum. Ama ham puanda yani üniversite sınavına girdiğin andan itibaren çözdüğün testte birincisin. Onu demeye çalışıyorum.
500 tam puan.
500 tam puan aynen öyle.
Maşallah oğlum, hayırlı mübarek olsun.
Allah razı olsun baba.
Allah daha büyük başarılara imza atmak nasip eylesin.
Amin amin inşallah cümle Muhammed Muhammed'in evladına.
Aferin.
Ben
Çok çalıştın, çok emek verdin. Karşılığını da gördün.
eyvallah. Ben normalde size söylemeyecektim. Hani siz malum bana hac meselesi yüzünden beni uyuttunuz.
Evet.
Fakat misilleme yapmadım. Yani yüreğim el vermedi. O kadar dua ettiniz bana.
Oğlum bak iyi ki söylememişiz. Bak dikkatin dağılmadı.
<laughs>
İşte iyi oldu.
Ya tabii elhamdülillah.
Ha,
Bulacaktın oğlum.
İyi maşallah.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Ha, biz burada kuş gibiyiz yani böyle uçuyoruz resmen. Bugün tavafa gidecektik. Biraz tehir ettik bu işten dolayı. Şimdi gideriz herhalde annen akşama kadar döner. Ben daha stabilim ama annen ağlayıp duruyor devamlı.
9'da girdim çıktım. AYT'ye girdim ertesi gün sabah 9'da girdim çıktım. YDT'ye girdim 3.30'da. Çıktım saat 5 gibi. Hiç yine hac mevzusu şu şekilde gerçekleşti. Bizimkiler senelerdir hacca başvuruyorlar, çıkmıyor. Malum son dönemde hani fazla giden oldu. Hani
Tebrik ediyorum Hüseyin Furkan.
Allah razı olsun hocam.
Böyle bir sonuç bekliyor muydun Hüseyin?
Ben böyle bir sonuç bekliyor muydum? Yani iyi bekliyordum. Bu kadar olduğunu tahmin etmemiştim açıkçası. Biraz sabah şaşkınlığına uğramış olabilirim. Kalktığımda çünkü ben 5'e kadar...
Biz seni şaşırttık.
Ya hocam evet öyle olmuş. Hakikaten bekledim. Ben o 3 gündür normalde geceleri 4'e 5'e kadar uyumuyordum. Hani gerçekten sonucu merak ediyordum. Çünkü bilirsiniz bir derece yaparken en ufak bir şey bile, bir soru bile çok kritiktir. Özellikle hani böyle yani 20 bin 30 bin yapmıyorsunuz sonuçta. İlk 10'a oynuyorsunuz, 30'a oynuyorsunuz. Burada biraz o yüzden biraz gergin bekleyiş sürdü uzun dönem. Ama elhamdülillah tabii <laughs> en nihayetinde namaz kılıp yatmıştım. Hani artık baktım gelmiyor herhalde. Gün içinde gelecek diye düşündüm.
Yani sen sabah namazını kıldın, duanı yaptın, yattın.
Aynen. Aynen öyle. Öyle oldu sonra.
Duanın karşılığını aldın o zaman.
Ya aldık zaten, bu sadece sabah namazı duası değil. Hani gerçekten hani hem maddi çabayla hem manevi çabayla hani bir sene boyunca devam eden bir süreçti. Biz burada hani daha öncesinde hafızlık yaptığım bir okul aynı zamanda. Biz burada üniversite ya inşallah kabul ederse hafızlığım var hocam, evet.
Sen aynı zamanda hafız mısın?
Maşallah.
Mustafa Büyükkaplan Hafız İmam Hatip Lisesi'nde okuyorum. Ortaokulda bu okulun proje okulunun ortaokul kısmında hafızlığımı bitirdim. Daha sonrasında işte şu son YKS sınavıyla birlikte mezun oldum. Aynı zamanda hafızlığım var aynı şekilde. Aynı zamanda profesyonel hani olimpik okçuluk yapıyorum hali hazırda. Öte yandan Arapça dilinde hani YDS'ye girmiştim, 87,5 almıştım ve hani çeşitli böyle eserler tercümesi vesaire işleriyle uğraşıyorum. Ben daha önceki okulumda hazırlık okumuştum. Güzel bir temel atılmıştı. Ben bu temelin üzerine koyarak devam ettim. Yurt dışına gitmiştik Ürdün'e. Daha sonrasında üzerine koyarak devam ettim. Çeşitli YDS kitapları almıştım. Bunun için çalışmıştım. Bu 9. sınıfta cereyan eden bir hadise. Daha sonrasında ise yaptığım şey şu oldu. Çıkmış soruları çözdüm. YKS adına, hani YDT adına özellikle Arapça çünkü çok fazla bir kaynak yok. Öyle olduğu için hani çıkmış soruları çözmem benim için yeterli oldu o 500 puan için. Kesinlikle öncelikle şunu söyleyeyim. Çalışmadan hiçbir şey olmaz. Kolaya kaçabileceğiniz hiçbir yöntem size zarar, bir fayda sağlamaz. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim. Disiplinli olmak çok mühim. Yani sabah kalktığınız zaman evet erken kalkıp o erken kalkmanın motivasyonuyla hareket edip ama bir yandan da asla sosyal hayatınızı şey yapmadan, hani aksatmadan bir şeyler yapabilmek bence kritik bu süreçte. Çünkü bu bir süreçtir. Sizi yoran sınav değil, sürecin kendisidir. Dolayısıyla burada bunu atlatmak adına sosyalliğinizden taviz vermeden sıkı ve disiplinli çalışmak mühimdir. Benim ailem hacca çıkmamıştı normalde. Daha sonrasında babam arandı vesaire. Sonra 2 ay boyunca benden bunu gizlediler. Ben ders çalışıyordum evde harıl harıl. Ondan sonra benim dikkatimin dağılmaması için bunu benden gizlemişler. Ki ben sorduğum zaman evden dışarı çıktıkları zaman işte biz yok bankaya gittik, yok pasaport alıyoruz gibisinden, hani ama hac için değil tabii ki. Öyle olduğu için ben sınavdan çıktım YDT'den. Daha çıkınca da söylemediler. Eve gittim, dediler ki biz yarın hacca gidiyoruz dediler. <laughs> Ben de dedim hani ya nasıl gidiyorsunuz, olur mu öyle şey gibisinden. Dolayısıyla güzel bir sürpriz oldu benim adıma. Dikkatimin dağılmaması için ve bu da bir yandan ebeveyn ilgisine de çok büyük bir örnek bence. Bu da çok etkili oldu çünkü. Sınava girdikten evet bir gün sonra hacca gittiler. Öyle bir durum oldu. Bir mezuniyetimiz vardı. Onun için bir ertelediler. Sonra işte gittiler. Şimdi hala oradalar yani.
Ailen arayıp görüştün, durumu bildirdin.
Tabii görüştüm, durumu bildirdim. Çok sevindiler. Aslında şunu da yapabilirdim. Hani söylememek gibi bir durumum olabilirdi belki de, hani bana yaptıklarının misillemesi. Fakat onlar çok dua ettiler. Hakikaten Allah yardım etti. Yani o yüzden elhamdülillah çok güzel bir sonuç elde ettik elhamdülillah. Akademisyenlik istiyorum ilahiyat alanında. Bunu yaparken de bir yandan hani donanımlı olmayı esas teşkil ederek tabii ki. Çünkü hani ilahiyat okuyacağım fakat hani sadece bununla yetinmeyip daha sonrasında işte benim yaptığım okçuluk, daha sonrasında işte dil faaliyetleri çeşitli farklı dillerde, İngilizcedir, Almancadır vesaire. Bu tarz alanlarda bir yandan kendimi geliştirip bir yandan hani kaynak taramalarına hani özellikle özen göstererek bu şekilde ilerlemeyi düşünüyorum inşallah.
Benim annem 28 Şubat mağdurlarından biriydi. Girdiği 4. sınıfta kayıt oldu. 4. sınıftayken İngiliz Dil Edebiyatı Fakültesinden atılmıştı ve hani ciddi sıkıntılara maruz kalmıştı. O hani böyle bir kolaya kaçmadı. Bu imtihanın sınavını doğru bir şekilde verdi. Dolayısıyla Rabbim de bana ikram etti. Onun atıldığı fakültede, aynı binada Rabbim bana Türkiye birincisi olmayı nasip etti elhamdülillah.